Bugün 20 Haziran, şu anda Star Crimson elma bahçesindeyiz. Bu arazide kara leke ilaçlarıyla birlikte Provak ve Arkozin adlı Agribiosol'ün iki ayrı ürününü kullandık. Bu ürünleri kara leke ilaçlarıyla birlikte dönüşümlü olarak bir kara leke ilacıyla Provak, bir sonrakinde Arkozin kullandık. Görmüş olduğunuz Star Crimson elma çeşidinde kesinlikle herhangi bir kara leke enfeksiyonu görünmüyor. Bu arazide çok şiddetli dolu zararı gerçekleşti. Arkozin ve Provak çok hızlı bir şekilde bu dolu zararından kaynaklı yaralarda herhangi bir enfeksiyona sebep olmadan yaraların kapanmasını sağladı. Komşu elma bahçesi, elma şeftali karışık bir bahçe. Kara leke ilaçları zamanında atıldı. Çok yağışlı geçtiği için enfeksiyon çok şiddetli. Bakın görüyorsunuz, kara lekeden geçilmiyor. Oysa ki her ilanda bu bahçeye de kara leke ilaçları, mantar ilaçları atıldı. Ama burada Arkozin ve Provak kullanılmadı. Arkozin ve Provak kullanılan bahçemizde ise gösterebileceğimiz bir tek kara leke enfeksiyonu ne elmada ne yaprakta göremedik. Mantar, bakteri ve virüs üzerinde oldukça etkili iki ürün.